Merhaba, nasılsınız? Bugün bir tartışmaya bir açıklık getirmek istiyorum. Şimdi bazı özellikle liberal cephedeki arkadaşlar şunu söylüyorlar. Türkler de buraya Orta Asya'dan göçmedi mi? Bu göçmen karşıtlığı neden? Şöyle açıklayayım. Herkes bir yerlerden bir yerlere göçtü ama bu yaklaşık 1000 sene evveldi. Hatta 375 kavimler göçündeydi. Ostrogotlar, Vizigotlar bugünkü Avrupa'nın temelini attı. Efendim İtalyalılar, Franklar, İngiltere'nin altyapısını oluşturanlar, Cermenler, herkes bir şekilde kavimler göçüyle bir yerlere gitti ve yerleşti. Daha sonra da o bölgelere isimlerini verdiler. Yani Germanya, Germany ya da Frank, Fransa, İtalya, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şöyle bir mantık çok doğru değil. Ülkenin %10'u göçmen oldu. Göçmen karşıtları genelde bunun kontrollü olması gerektiğini söylüyorlar. Atıyorum Almanlar da 1000 sene evvel ya da 1500 sene evvel ya da neyse 375'te bugünkü Almanya'ya yerleştikleri için şimdi Afganlar oraya gitse siz de bir yerden geldiniz burası bizim falan, hani böyle bir mantık geliştirilemez ya. O zaman onlar da Afganistan'ı yurt olarak edinmişler. Zamanında Almanlar oraya gitmemiş. Anlatabiliyor muyum? 1000 sene evvel yerleşilen yerlere ya siz de bir yerlerden gelmediniz mi? Evet, herkes bir yerlerden geldi ama yurt edindi ve o yurda isimlerini verdiler. Yani bölgenin ismi çok uzun zamandır Türkiye, Türkiye. Haritalarda var bu. Frankia yani Germanya. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Göçü savunurken mantık çerçevesinde hareket etmek lazım. Peki biz bir yerlerden yürüyüp geldik. O zaman herkes gelsin. Peki 1789 Fransız devrimi olmamış sayacağız. Yani ulus devleti, cumhuriyetler oluşmamış. Böyle bir mantık geliştirilebilir mi? Herkes mantık çerçevesinde konuşmalı. Söylenen şu zaten, göçmenler olmasın, hiçbir yere gitmesinler, bunlar iş gücüdür ya da yeni can güvenliğiyle arayış içinde insanlardır. Kontrolsüz açık kapı sınır olur mu? Mesela Almanya'ya ben istesem, ya siz buraya 1500 sene evvel geldiniz kavimler göçünde, ben de gelebilirim falan desem, bunu Almanlar nasıl karşılayacak arkadaşlar? Yani Türkiye açık kapı mı? Yani gelip geçen herkes yerleşebiliyor mu? O zaman neden sınırlar çizildi? Tek dünya devletine geçelim. Hadi söyleyin liberaller Amerika'ya, Rusya'ya. Tek dünya devleti olsun, tek dil, tek para olsun. Hani böyle bir mantık geliştirilebilir mi ya? Rica edeceğim. Aklımızla konuşalım.